Hani? Hani?
Bu benim atım.
Hani beslemeyi Kızım.
Şu ileride yazıyor bebiş. Gördüm ben.
Bak buradaki ata bak.
Ben az önce ona bindim.
Bak.
Bak bu benim en sevdiğim tür.
Videoya çekiyorum seni bu arada. Bak o çok çok uysal.
Merhaba.
Sev sev sev.
Bugün sizlerle at seviyoruz.
Ben az önce şuna bindim.
Hadi uca doğru gidelim, oradan da çıkarız. Şunlara bak, şunlara bak.
Bu yaralı.
Gözünde mantar benzeri bir şey var o. Çok şey değil.
E bu atı kim çıkartmış? Aha baba bak şu at da çok güzel. Bak.
Evet.
Dur bir dakika, bunun adı ne?
Adı yazmıyor.
Nala bak.
Kızıyor mu?
Hadi be.
Evet.
Sağ tarafına bak. Bak buna bak. Berfişko.
Baba bak bu çok tatlı. Baba bak bu benim en sevdiğim türden.
Evet ama sen sen kendi sevdiğin türe bindin. O şey dalmaçyalı olana.
Evet, bu da benim en sevdiğim.
İstemedi baba.
Aha kafayı uzattı baba. Sevdiriyor mu?
Aferin benim kuşum. Evet.
Şimdi buna böyle içeri Dur tekrar giysi. Ben de sevebilir miyim?
Hadi geç öbürüne bakalım.
Aha. Aha işte.
Sevdirmek istediğinde geliyor zaten bak. Gel. Gel kuşum. Gel kuşum. Aferin kuşum. Aferin kuşum. Aferin kuşum.
Ben de sevebilir miyim?
Sevebilirsin ama dikkat et. Ürkütmeden.
Nasıl seveceğim?
Sen şöyle sevebilirsin bak şöyle. Gördün mü?
Aferin kızıma. Sakin ol.
Hı.
Aferin.
Geliyoruz oraya da. Bak orada sporcu atı da varmış. Bak bu erkek bu at. Geç.
Baba şu atın genişliği ve uzunluğu ve zarif.
Evet. Bu da sporcu atı olabilir.
Zarifliği çok güzel.
Evet.
Aylin'in annesi.
Bak içeride sporcu atı var. Koşu atı. Geç ona bak.
Aylin'in annesi çok zarif bu.
Tam hadi yürü.
Kendi atını da amca.
O koşu atına bakalım.
Ne?
Merak ettim onu.
Hani koşu atı?
Kendi atını da alıp istiyorsan at alıyorsun. He.
Berfo bak senin bindiğini attı galiba bu.
Atı alıyorsun.
Hayır.
Getiriyorsun buraya veriyorsun pansiyon sistemi.
Değil mi? Bu da çok güzelmiş. Uysal çok.
Aferin kızıma. Sakin ol.
Veriyorsun yemesi, içmesi, veterineri, bakım her şey onlara ait.
Tamam. Geç.
Sen aslında şey veriyorsun.
Tamam, burnuna dokunma. Hı, şuna bak. Bu güzelmiş ha.
Bunun kemikleri çıkmış.
Bunun ismi de Bella.
Bunun kemikleri çıkmış.
Evet o biraz zayıflamış. Yaşlı olabilir o.
Bak bu yarış atı amca.
Bak bu yarış atıymış Berfo.
Bu yarış atı bak.
Artemis. İsmi de güzelmiş.
Yem vermek yasak mı?
Yasak.
S C K'nın sitesine girdim çıkıyor bu şeyde yarış.
Pis pis pis.
Asya Saltuk'muş sahibi.
Oğlum.
Ay sahibi o. Burada iki tane at var, sahipleri yazıyor.